Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben bir makine teknik öğretmeniyim. Ee, YouTube sitemizde şimdiye kadar C A D, C A M, C N C, hidrolik, pnömatik, talaşlı imalat, teknik resim gibi konularda eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Ee, ancak şu an çok farklı bir konuyla alakalı video çekeceğim. Kendi meslektaş grubumdan saydığım, bizden farklı olarak görmediğim makine mühendisi arkadaşlarımızın yaşadığı problemlerle alakalı bir slide hazırlamayı kendime borç bildim. Çünkü başta söylediğim gibi ben bir teknik öğretmenim, makine öğretmeniyim ve öğrencilerim mühendislik fakültesine gidip mezun olduklarında iş arayışı içerisine girdiklerinde yaşadıkları sıkıntıları, dönüşlerini yine biz alıyoruz. Şimdi sunumuza geçecek olursak bununla alakalı yorumlarımızı da bunun içerisinde yapmaya çalışalım. Çok sıklıkla e, görmüş olduğumuz bir ilan. Sektörde en az beş yıllık deneyimi olan, yabancı dili nasıl olacaksa bu akıcı olarak konuşan, seyahat engeli olmayan, C A D, C A M, C N C konularını bilen, tercihen kalite kontrol, Ar Ge departmanlarında görev almış, askerlik engeli olmayan, seyahat engeli taşımayan, ehliyetli ve aktif olarak araç kullanabilen makine mühendisi aranmaktadır. Ee, burayı okurken yabancı dili akıcı olarak konuşan kısmında nasıl olacaksa diye bir tabir kullandım. Çünkü maalesef bunu söylemek acı, ancak okullarımızda gerek ortaokul, gerek lise, gerek üniversite geçişlerinde sanki yabancı dilimiz resetlenmiş gibi e, yeniden sıfırdan başlayarak belli bir düzeye kadar getirilip daha sonra e, farklı konulara geçiş yapmadan e, dil bilmemiz isteniyor. Bir kere eğitim öğretimde bunun sağlanması gerekir. İkincisi, makine mühendisi dediğimiz şey nedir? Aynen buraya koymaya çalıştığım resimde olduğu gibi insanların ya da piyasadaki e, maalesef birçok işverenin makine mühendisinden beklentilerini anlatmaya çalışan bir resim gibi düşünüyorum. Mekanik düşünceler kafanızın içerisinde hakim olacak. Tasarım yeteneğine sahip olacaksınız. Aynı zamanda düşünce sisteminiz gelişmiş ve elektrik elektronik altyapısına sahip olacaksınız.
Çalışma alanlarımız neler ve öncelikle biz makine mühendisleri olarak ya da makine teknik öğretmenleri, öğretmenleri olarak hangi sektörlerde çalışırız, hangi sektörlere, sektörlere yönelik kendimizi eğitmemiz, hangi konuları bilmemiz gerekir? Bunlarla alakalı bir e, kısma bakalım. Sonra eleştirisel kısmı tekrar karşımıza getireceğim. Her türlü makine, tasarım ve imalat sektörü başlığını koyduğumuzda aslında şu alttaki grupları yazmamıza dahi gerek yoktur. Ama hızlı bir şekilde sıralayacak olursak makine, ürün, imalat sektörü, kalıp üretimi, savunma sanayi, demir çelik endüstrisi, malzeme üretim tesisleri, gıda sanayi, tekstil, Ar Ge, hidrolik, pnömatik, kalite kontrol ve buraya sığdıramadığımız birçok alan içerisinde makine mühendisleri çalışmalıdır. Hatta e, makine mühendislerinden var olan beklentilerin içerisinde e, şöyle bir durumla dahi karşı karşıya kalabilirsiniz. E, eğer bu etiketi elinize aldıysanız televizyonunu kucaklayıp e, size tamir etmeniz için getiren bir insan profili ile dahi günümüzde karşılaşmaktayız. Teknik öğretmen ya da makine mühendisleri öncelikle teknik resim ve meslek resim bilgisine, altyapısına çok sağlam bir şekilde sahip olmalıdır. Bu da hem meslek okullarında hem de mühendislik fakültelerinde yeterince verilmektedir diye düşünüyorum. Önce elle çizim yaparak başladığımız bu altyapıyı daha sonra AutoCAD, CATIA, SolidWorks, Unigraphics gibi programlarla daha sonra destekliyoruz. Ancak firmaların farklı programlar kullanması halinde firmalardan beklentilerimiz işe alacağınız meslektaşlarımıza bir oryantasyon eğitimi dediğimiz eğitimi vermeniz gerekmektedir. Direkt bunu biliyor musun yerine ona eğitim vererek destek olmanızı bekliyoruz. Tasarım dediğimizde tasarım kısmını nasıl geliştirmelisiniz? Gördüğünüz her şeyi çizmektense makine parçalarına yönelerek çizimler yapmalı ve bu anlamda görmüş olduğunuz eğitimlerle beraber kurslardan, YouTube sitelerinden ya da C A D C A M, C N C ile alakalı destek olan platformlardan yararlanmalısınız.
Evet, ölçme ve kontrol vazgeçemediğimiz unsurlardan bir tanesidir. Ee, ilk kullandığımız alet kumpas, daha sonra mikrometre, dijital kumpas ve sınırı olmayan e, ölçüm aletleriyle karşı karşıya kalırız. Ama temel seviyede ölçme ve kontrol her makinacının bilmesi gereken e, bir e, gruptur. Fakat detayında pnömatik ölçü aletleri, kalibrasyon grupları, yüzey pürüzlülük gibi işin içerisine özel test cihazları girdiğinde yine işveren temsilcilerinden isteğimiz, talebimiz, ricamız bu konuda iş isteyen arkadaşlarımıza destek olmanız. Talaşlı ve talaşsız imalat teknikleri dediğimizde buraya yerleştirmeye çalıştığım dört tane makineden ibaret değildir bu işlem. Ee, eğleme ile başlayan bu süreç delik delme ile devam edip torna, freze, taşlama, alet bileme, elde takım bilemeden tutun da bir sonraki slaytta gelecek olan C N C tezgahlarına kadar devam eder. Yalnız burada mühendislik fakültesinde okuyacak olan arkadaşlarımız için ya da mezun durumunda olacak olan arkadaşlarımız için buraya yazmış olduğum yazının içerisinde özel bir durum var. Nedir o özel durum? Ee, yazın ya da okulunuzun size staj adı altında e, çalışmanızı istediği durumlarda bunları fason yapmayın. Kılavuzun, paftanın ucundan tutmanız, elinize yağ değmesi, ufak iş kazaları, Allah beterinden saklasın, ufak iş kazaları dahi yaşamanız gerekir. Bu mesleği sürdürebilmek ya da sindirebilmek için. Yeni teknolojik tezgahlar yıl iki bin yirmi olduğuna göre artık hem teknik öğretmenlerin hem de makine mühendislerinin vazgeçilmezleri arasındadır. Bu da bizlerin yükümlülüğü içerisindedir diye düşünüyorum. Bu şans size okumuş olduğunuz okullarda tanınmadı ise alt tarafta yazmaya çalıştığım router tarz, tarzı tezgahlar, üç D printerlar size ev ortamında ufak da olsa destekler sağlayacaktır. Evet, önemli konulardan bir tanesi de hidrolik pnömatik, piyasanın en büyük eksik alanlarından bir tanesi. Maalesef bu konuda kendisini iyi yetiştirmiş eleman bulmak çok zor. Bu anlamda YouTube siteleri oldukça zenginleşti. Gerekirse kurs merkezlerine giderek kendinizi bu anlamda geliştirmeye çalışmanızı öneriyorum.
Evet, buradan sonrası biraz özele giriyor. Malzeme bilimi. E, malzeme bilimi deyince metalurji mühendisleri var ama yine de biz makine mühendislerinden malzemeyi de iyi tanımalarını, analiz etmelerini, hangi ürünü nerede kullanacaklarını bilmelerini isteriz. Savunma sanayinin içerisine girdiğimizde çok özel teknolojik aletler, İHA'lar, e, özel elektronik ürünler, donanımlar, e, bunları da makine mühendisinin bilmesini bekliyoruz. Bir diğer sektörde kalite kontrol, demir çelik endüstrisi, tekstil, tekstil sektörü, gıda sektörü, özel makineler, buraya sığdıramadığımız birçok e, firma grupları e, maalesef makine mühendislerinden çok fazla şey bekleyip onları yetiştirmek yerine e, hazır yetişmiş beyinlere ihtiyaç duyduklarını her fırsatta söylemektedir. Acaba biz makine mühendisi mi olmaya çalışıyoruz yoksa biyonik bir beyne mi sahip olmaya çalışıyoruz anlatabilmek için de böyle bir resim ve yan tarafa da böyle bir yazı koymaya çalıştım. Çözüm, meslek liselerine destek vermek, memleketin gerçekleriyle yüzleşmek, meslek okullarına nitelikli öğrencilerin alınmasını sağlamak en önemli unsurlardan bir tanesi. Meslek okullarında çalışan öğretmenlerin konularına hakim olmalarını sağlamak için özel hizmet içi eğitimler düzen, düzenlenmeli ve desteklenmeli. Yabancı dil problemi okullarda çözülmeli. Herkesten her şeyi bekleme mantığı iş yerleri için yasaklanmalı. Bir an önce de branşlaşma hem okullarda hem de iş yerleri içerisinde düzenlenmelidir diyerek bir anlamda meslektaşlarımıza destek olmak için işverenlere de bir nevi tepkimizi belirtmek için bu videoyu hazırlamaya çalıştım. Hoşça kalın.